Üzüm salkımı be.
Aha. Serkan bak. Belgesel tadında.
Görüyor musun Serkan'ım?
Vay maşallah, hay maşallah.
Keşke Serkan da çekse.
Üzüm üzüm.
Bak.
Hay maşallah, hay maşallah.
İstavritler cam cam.
Bakayım.
Ben büyük küçük tutmuyorum biliyor musun Serkan?
Oo!
Ha,
Aynen, aynen, aynen.
Kallavi bile. Zaman.
balıklar geliyor geliyor. Aa, geliyor. Ana o bu ne lan? Oltaya mı oltaya? Oltanın ucu haktan da aldı.
Aa, helal lan Haktan.
Yavaş az dur az dur, beni de çekiyorum.
Çek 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 çek.
Oy ana!
Oo.
Üzüm salkımı.
Ne yaptınız la siz?
Az bir dakika. <laughs> Bu ne la? Geliyor geliyor hem de iri iri ha bura. Dur hakikaten dur alacağım onu. Vallahi bu yerimiz iyi ha çocuklar. Evet arkadaşlar. Denizdeyim. Bugün bir dayı var yanımda sadece. Fakültenin hemen karşılarındayım. Gördüğünüz gibi kiloluk bir tane ispari ve izmarit. Başladık balığa. Balığımızı şöyle alalım. Emrah kardeşim, şu balık senin yemlerden oldu. <laughs> Görüntüyü de çok iyi çekemiyorum. Şöyle şöyle yapalım. Balığın büyüklüğüne bir bakalım şöyle. Maşallah.